Görüyoruz. Büyük coşku var alanda. Hulusi Akar'ı hakikaten büyük coşkuyla karşılıyorlar. O da selamlayarak kürsüye geliyor. Evet, konuşmasına kulak veriyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, muhterem hanımefendi, 11. Cumhurbaşkanım, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, çok teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, ben sizlerle gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Sayın Başbakanım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanım, Sayın hanımefendiler, sayın konuklar ve asil milletimizin kahraman ve fedakar mensupları, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada 7 Ağustos Demokrasi ve Şehitler Mitingi'nde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile birlikte sizlerle beraber olmanın onur ve heyecanını yaşıyorum. 15 Temmuz günü ülkemizin tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte Türk Silahlı Kuvvetlerine sızmış bir grup illegal çete mensubu terörist hain Fethullahçı terör örgütü tarihimizde görülmemiş bir şekilde. Sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun, sizlerle gurur duyuyorum. Sağ olun. İllegal çete mensubu terörist hainler, Fethullahçı terör örgütü tarihimizde görülmemiş bir şekilde vatanımıza, milletimize, cumhuriyetimize bu zilleti ve rezaleti yaşatmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şan ve şerefle dolu geçmişine kara bir leke sürmüşlerdir.
Her yönüyle milli ve yerli olan yüksek siyasi liderlikçe verilen direktifler doğrultusunda asil milletimiz sizler ve onun bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçek evlatlarıyla emniyet mensupları kahramanca ve ferasetle bu hain girişime karşı koymuşlardır. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve bağrından çıktıkları milletimize ihanet eden bu alçaklara layık oldukları cevap tereddütsüz bir şekilde alanlarda verilmiştir. Bu rezaleti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, mazisi şan ve şerefle dolu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve asil milletimize yaşatan hainler en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkürler, sağ olun. Burada özellikle şunu belirtmek isterim. 15 Temmuz akşam saatlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde yuvalanan illegal çete mensubu terörist hainlerin, Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin halkımızın peygamber ocağı olarak adlandırdığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vatanını, milletini, bayrağını seven ezici çoğunluktaki mensuplarıyla kesinlikle hiçbir alakası yoktur. Bu nedenle sizlerin, yüce milletimizin asker elbisesi içerisine girmiş eli kanlı caniler, hainler ile görevinin başında olan ülkemizin bekası için aynı zamanda bölücü terör örgütü PKK ve sınırlarımızın hemen yanı başındaki diğer tehditlerle de canla başla mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman ve fedakar mensuplarını çok iyi ayırt ederek davranması bu zor süreçte bizlere güç ve moral vermiştir. Bundan dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bizlere gösterdiğiniz bu yakın ilgi, güven ve sevginin de ülkemizin ve asil milletimizin birlik, bütünlük ve güvenliği bakımından hayati öneme haiz olduğunun da bilincindeyiz. Asil milletimizin gözünü budaktan esirgemeden canı pahasına milli iradenin hakimiyeti ve demokrasinin idamesi için gösterdiği kahramanlık ve fedakarlık her türlü takdirin üzerindedir. Her zaman saygıyla ve şükran anılacaktır. Bundan dolayı bir kez daha sizlerin şahsında asil milletimize saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Sağ olun. Milletimizin bu tavrı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin demokrasi ve hukukun üstünlüğüne bağlı sadık, ezici çoğunluğunun devleti ve milletiyle birlikte hareket etme yönünde takındığı tutum ile bütünleşerek tarihsel niteliğimiz olan ordu millet kavramının da daha da güçlenmesini sağlamıştır. Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de işaret ettiği hakimiyet milletindir düsturu bizim en temel anlayışımızdır ve bu anlayışımız sonsuza dek sürecektir. Milletimizin bağrından çıkan bayrak, vatan, devlet ve milleti için ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla ve bir ibadet vecdiyle görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri tüm personeliyle demokratik hukuk sistemi içerisinde devletimizin ve yüce milletimizin emrinde ve görevinin başındadır. Sağ olun, sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha sizlerin huzurunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve devletimizin başına bela olan bu hain şebekenin girişiminin bastırılmasında, bilahare temizlenmesinde başta zat-ı halleri olmak üzere canlarını ortaya koyarak mücadele eden aziz milletimiz ile, yani sizlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Emniyet Teşkilatımızın kahraman ve fedakar mensupları ve diğer devlet kurumlarımıza sonsuz saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Tüm şehitlerimize Allahu Teala'dan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır, gazilerimize acil şifalar diliyor. En kalbi duygularımla sizleri ve sizlerin şahsında yüce Türk milletini saygıyla, şükranla, övünçle selamlıyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Sağ olun.